Bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Bugün Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümüydü. Bizi ümmet olmaktan çıkarıp birey olma bilincini, Cumhuriyet aydınlığını, ilmini armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi
T R T spikeri Deniz Demir ekranda okuduğu yirmi dokuz Ekim mesajında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten bizi ümmet olmaktan çıkarıp birey olma bilincini armağan eden diye bahsedince hedef haline geldi.
kurduğu Büyük Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşasın. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hoşçakalın.
Demir'in bu sözlerine ait görüntüler dinci ve A K P'li sosyal medya kullanıcıları tarafından hızla paylaşılmaya başlandı. Okunan mesajda dine karşı gelindiği ve ümmetin hedef alındığı iddialarında bulunan söz konusu çevreler T R T yönetimine tepki gösterip Demir'in görevden alınmasını istedi. Daha sonra A K P'ye yakınlığıyla bilinen Haber yedinin internet sitesinde yer alan bir habere göre Demir'le ilgili şikayetlerin ardından T R T yönetimi harekete geçti. on sekiz yıldır T R T çalışanı olan Demir'in bu görüntülerin ardından ekranlardan çekildiği belirtildi.
Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi sevgi, saygı ve rahmetle anarken
Dinci çevrelerin hedef gösterdiği Deniz Demir, geçmişte yirmi dört şehidin haberini verirken gözyaşlarını tutamamasıyla da gündemde kalmıştı.
ve yirmi dört şehidimizin isimleri belli oldu. Şehit askerlerimizin isimleri şöyle. Jandarma Üsteğmen Murat Bek, Yozgat. Ekranda isimleri görüyorsunuz sayın izleyiciler. Evet, gelişmelerde yeniden buluşmak dileğiyle.